Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben TOCAA Cookies. Bugün arkadaşlar sizlerle ev değişikliği değil ama apartmanın içini değiştirdim. Değiştirdim daha doğrusu. Apartmanımın yeni halini göstereceğim. O zaman bir geçelim. Bu arada hala apartmandayım ama dairemin içini değiştirdim. Evimi yani dekore ettim. Hadi başlayalım o zaman. Bu arada bir değişiklik var. Cadılar Bayramı bittiği için oradaki şeyleri kaldırdılar. Apartman görevlileri falan. Çöp kutusunu buraya taşıdım. Çünkü artık çöpler toplanıyormuş. Buradan toplanacakmış. O zaman da buraya koydum. Hemen arkadaşlar burada işte posta kutu falan var. Buraları biliyordunuz. Girince arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyim var. Mutfağım var. Burası banyoydu ama burayı mutfak yapma kararı kıldım. Çünkü orası hem küçüktü hem de girişte tuvalet olmuyordu. Biraz saçma ve karışıktı ev. Ondan düzenledim. Burası böyle mutfağım. Burada çamaşır makinem. Burada bulaşık makinem var ama içine daha bir şeyler alacağım. Burada işte yıkama yerleri falan var. Tabak, çanaklar. Burası daha boş, alışveriş yapacağım. Böyle. Ananaslı bir tane de halım var. Buradan devam edelim. Burada benim odam var. Odam çok tatlış oldu. Biraz karışık oldu. Şuraları düzenleyeceğim. Böyle bir şekilde. Burada hem makyaj malzemelerim, lenslerim falan, hem de okul eşyalarım var. Dolabımda şu an çok bir şey yok. Tatildeydim çünkü. Burada da işte lambalar, çiçekler var. Bu şekilde burada da 100 abone özel bitkimiz var. Şuradan bir tane sap büyümesi lazımdı. Büyüyecek mi? Vallahi hiç bilmiyorum. Biraz büyüdü sanki ama. Aynen ucunda biraz bir şeylik var. Neyse. Burada banyomuz var. Banyoda ışık yok gördüğünüz gibi. Mumlarla aydınlanıyor. Mumlar çok güzel yapıyor ortamı. Hem bu mumlar arkadaşlar kokuyor. Çok güzel kokuyorlar. Tam ne kokusu bilmiyorum. İşte klozet, şampuanlar, kurutma makinesi, tarak, havlu var. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şöyle kapatalım şurayı. Evet. Burası ise benim oturma odam. Oturma odası gerçekten çok sade oldu ama zaten ben sade olması için zaten evimi değiştirdim. Evim çok dağınıktı ve çok karışıktı. Her şey üst üste binmişti. Böyle yapmak istedim.
Burada bir kitaplığım var. Okul eşyalarımla ilgili. Burada da arkadaşlar matematik diyorum ya. Ayların olduğu bir tablo var. Haftalık şey gibi bir şey. Düzenleyici. Burada böyle ateş böcekleri var. Bunlar çok tatlı aydınlatıyor. İşte şeyler var. 100 abone özel plaketim var. Bu şekilde. Burada da Miami'nin yeri var. Küçük özel bir şöyle lambası var. Abdurrezzak'tan kalma bir şapkası. <laughs> Yok bir şey. İşte şu çim oyuncağını çok seviyor. Nereye gitse yanından ayırmıyor. Onu da hep yatağına koyuyorum ben. Gelince bunu takacak bu arada. Şu an burada değil kendisi. İşte bitkiler var, puf var. Burada özel bir yer, oturma yeri var. Burada arkadaşlar ben gelip kitap okuyorum. Böyle bir şeyler yazıyorum. Ödev de yapabiliyorum. Buraya böyle ayaklarınızı uzatmalık, yani böyle yatamıyorsunuz onun üstüne. Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> böyle sesim kısık olabilir. Çünkü sesim kısıldı nedense. Benim apartmanım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Duvarları falan da boyattırdım. Buraya mavi, pastel mavisi boyattırdım. Bura böyle. Burası da gri. Ben griyi çok seviyorum ya. Yalan. Burada da sarı böyle. Mutfak deyince aklıma sarı geliyor. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum cookiesler. Hoşçakalın.